Mahallemde neler oluyor programından herkese merhabalar. Bugün Osmangazi ilçesine bağlı Yenikent Mahallesi'ndeyiz. Mahalle muhtarı rahatsızlığı nedeniyle programımıza katılamadı. Biz de vatandaşlara ve esnafa sorduk. Yenikent Mahallesi'nde neler oluyor hep beraber izliyoruz.
Mahallemiz güzel yani, sakin. Yani bizim için ideal yer. Hani rahat rahat dışarıda gezebiliyoruz, şey yapabiliyoruz. Ama gençler için yani aktivite olarak bir şey yok mahallemizde. Hani gençlerin ortak bir şey yapabileceği bir yer yok. Hani lokal tarzı, bir şey tarzı. Gençlerin hani spora yatkın gençler var mahallede. O tarz bir şey olursa iyi olur yani. Yani Bursa'nın merkezi derken biz yani en yakın olarak Koru Park'a gidiyoruz. Çay içmeye, çay kahve içmeye. Yani burası sınırlı yer yani TOKİ sonuçta. Yani dediğim gibi spor adına bir şey olursa daha iyi olur yani. Gençlerin yapabileceği bir şey, etkinlik olursa daha iyi olur. Gençlerin hepsinin bir arada olacağı bir yerse hani dışarıdan yani dışarıya karşı daha iyi olur yani. ATM sadece ziraat ATM'si var burada. Garanti vesaire diğer ATM'ler de olursa güzel olur. Ziraat ATM'si yani mesela garanti. Ben garantiyle çalışıyorum. Burada kesinti yapıyor. Gidiyorum aşağıdan çekiyorum mesela. Onun gibi bir şey yani. Fazla bir şey. Hırsızlık var yani, ayakkabı hırsızlıklar oluyor. Yani ayakkabılar falan çalınıyor. Yani dışarıdan gelenler de var, yabancılar var bu tarz. Ama sıkıntı olmuyor, son zamanda olmuyor yani. Sakinliğinden memnunuz. Herkes birbirini tanıyor. Saygı ve sevgi çerçevesinde. Rahat rahat gezebiliyoruz yani. O bakımdan hani Bursa'nın en iyi yerlerinden biri diyebiliriz yani o bakımdan.
Yönetim var diyorlar. Yönetim bir iş yaptığı yok yani. Ki aidat ödediğimiz halde bir hizmet alamıyoruz yani yönetimden de. Sıkıntı çok yani burada. İhtiyacımız var şu andayken diyorlar, söylenti var yönetimden, blok yönetimini geçilecek diyor ama 6 aydan beri bu dile getiriliyor ama maalesef uygulanmadı yani. O 7-8 tane kapıcı olduğu halde şu andaki bir kapıcıyla idare ediyor mesela 950 hane, daire pardon.
Ağaçlar bakımı hiç yani bakımsız.
O bakımdan sıkıntı çok yani. Önceden değişti yönetim, borç var diyene habire diyor yönetimin diyor borcu var diyor ama onu ödüyoruz diyorlar. Sağlıklı bir hizmet alamıyoruz mesela. 950 daire bir kapıcıyla idare olunur mu yani? Ne çöpünü alabilir, ne sağlıklı temizlik olur. Çevre temizliği yok. Zaten belediye buraya hiç uğradığı yok. Ağaçlar bile kuruyor. Bak çam ağaçları kuruyor yani. Sıkıntı çok. Seçimden önce, seçimden sonra diye bir şey yok yani. Yani kaderle baş başa bırakılmış burası yani. Zaten şey sorunu var burada. Barınak sorunu var. Hayvanları salıyorlar. Onlardan çok büyük rahatsız oluyoruz. Bir de burada okuldan çok büyük rahatsızlık duyuyor. Mahalle halkı olarak.
Okulda çok kavga gürültü çıkıyor burada. Yani bunu muhtar, site yönetimi, cami derneği bunlar bir araya gelip de ilgili kurumlara gitseler, bu konular hakkında bir müracaatta bulunsalar yani önlem alınır yani. Deseler ki liseden öğrencileri salarken salmayacaklar. Otobüsler girecek içeriye, oradan öğrencileri alıp gidecek yani. Sıkıntı çok büyük. Bir de binaların altına geliyorlar bu öğrenciler, sigara içmeler, affedersin, uygunsuz oturuyorlar, millet bağırıyor, bir şey diyemiyorsun. Yani sıkıntı çok. Yapılacak bir şey yok. Bu yetkililerin bir an önce bununla ilgilenirse daha iyi olur yani. 13 seneden beri çekiyoruz bunu burada yani. Telefon ediyoruz belediye. Geliyor, iki tane hayvan alıyorlar. 3 saat sonra 4 tane hayvan geliyor oraya. Bir daha tekrar gelirse. O barınağın etrafını güzel çitlerle çevrilse, belediye çevirse hayvanların buraya gelme şansı yoktur yani. Yani bak örneğin mesela bu lisenin etrafı ne güzel çevrilmiş. Köpek dahi giremez buraya. Bu şekilde olsa daha güzel olur yani orası. Bir de gece bazı zaman insanlara da saldırıyorlar yani köpekler.
Valla ben şeyim, görme engelliyim. Şu an görme engelliler için hiçbir şey yok yani. Kaldırımlarda falan normal kabartma taşları var ya. Hiçbir şey yok. Yani oradan buraya mesela yanımda bir insan olmadan gelemiyorum. Veya camiye gideceğim, gidemiyorum. Yok, burayı hiç ellenmedi. Kaldırımları falan görmüşsünüzdür. Hiçbir şey yok. Kabartma taşı falan hiçbir şey yok. Ya onlar kabartmalar olabilir. Ondan sonra yeşil alan daha şey olabilir. Yeşil alan olabilir. Yürüyüş parkı var mesela şeyde, arka tarafta. Orada da mesela iş yapamıyoruz. Spor yapmak istiyorum mesela, yapamıyorum orada. Normal tartan pist yapmışlar. Ama onu takip edemiyorsun. Oraya bir şerit olsa, beyaz bir şerit olsa yapabilirim ama yapamıyorsun. Bulamadım. Bulamadım. Mesela benim gibi var birkaç tane arkadaşım daha var burada yani.
Buranın temelini kurarken yanlış kurulmuş. İki tane merkezi sistem yapmışlar. Bir burası, bir de aşağısı. Aşağısı yapacaktın, top sahasını dışarı yaptılar. Muhtar o kadar uğraştı. Mülkiyeti top sahası olmaz. Aşağıyı top sahası yapacaktın, gençler oraya gidecekti, orada toplanacaktı. Burayı da A101'in olduğu yerde burayı genişletecekti. Anlatabiliyor muyum? İnsanların kaynaşması lazım. İnsanların bazıları aşağı gidiyor. Tam gidebilir. Bazıları da buraya geliyor. Arada bir soğukluk oluyor. A, B cıkkı gibi. Anlatabiliyor muyum? Aşağının yukarıdakinden haberi yok. Yukarıdakinin aşağından haberi yok. Ama burada birlik ve beraberlik olsaydı bütün oradaki eczanesi, berberi, A101'i burada toplansaydı insanlar birbirinden kaynaşırdı. İnsanlar dost olurdu. Gene dostlar ama birbirlerini bilmiyorlar. Şimdi yanlış sistem çok burada. Türkiye'nin her yerinde çok. Şurada bir cenaze olsa aşağıdaki bilmiyor. Nece sonra diyor ki başı sağ olsun. Ya başı sağ olsun ama bir toplum olsa, bir kaynaşma olsaydı burası çok güzel olurdu. Ha, TOKİ güzel.
Okullar güzel. Ama muhtarın yapacak bir şeysi yok. Muhtar elinden geldiği kadar bak çalışıyor. Ha bugün ne yaptı Allah razı olsun. Milleti şeye götürdü. Çanakkale'ye götürdü. Belediyeci. Ama onun bir şeyi vardır, bir sistem vardır. Ha, TOKİ'nin dışına kalktılar, top sahası yaptılar. Bundan muhtarın suçu yok. Bu top sahasını oraya yaptıran adam da suç. Kardeşim yap merkezi bir oyun bahçesi. Her mahalleye bir oyun bahçesi değil. Merkezi bir yerlere, belirli bir yere 10 tane yapacağını 3 tane yap. Herkes oraya toplansın. Herkes kaynasın. Yarısı aşağıda. Buraya ne hizmet yapacaksın? Burada bir şey olmaz. Buradaki TOKİ'nin de hizmeti bu muhtarı biliyorum ben. Öbür muhtar pek fazla tanımıyor. Ama bu elinden geleni yapıyor. Bazı zaman 50 sefer gidiyor geliyor ama hizmet var mı? Var. Muhtarların fazla bir şeysi yok. Çünkü karşı taraftan hizmet gelmezse muhtar ne yapsın? Aa, ben de olayım bir muhtar. Ben bu fikirlerimi söyledim söyledim. 50 yerden engel çıktı. Ne yapacaksın o zaman? Hiçbir şey yapamazsın. Bu neye benzer? Yağsız yemek pişer mi? Pişmez kardeşim. Ha, aşağıda eczane var. Al kardeşim eczaneyi burayı. Sağlık ocağı aşağıda. İlla aşağıda olması şart değil. Bunun ikisinin de ortasında. Şu ortada olabilirdi. Anlatabiliyor muyum? Yaşlı inerken beddua ediyor. Yukarı zaten dolmuştan çıkıyor. Bunu dolmuştan çıkarken mesela ben bugün sabah indim. Adamlar hastaneye gidiyor. Adamın cebinde dolmuş parası yok. Hani kartı yok. Ama düz ayak olsaydı herkes ne olurdu? Gelmesi kolay olurdu.
Genel olarak şöyle söyleyeyim. Görüyorsunuz zaten her tarafta hayvanlarla ilgili bir sıkıntımız var. Bunun çözümünü her tarafa bildirdim muhtar ama bir çözüm üretemiyorlar. Atıyorum buradaki Nilüfer'e, Nilüfer'deki buraya bırakıyor. Bir şekilde aralarında devir daim yapıyorlar. Ama bu da bizim için çok sıkıntı. Müşteri burada yemek yiyor, kediler ortada geziyor. Masalara bile atlıyorlar. Çözüm üretemiyoruz biz onlara. Hani güya getirdiler, mama kapları bıraktılar, bir kere mama koyulmadı. Yani getirildi, bırakıldı o kadar. Devamı gelmedi. Yani onun devam aşaması gelmedi. Yarım kalıyor. En basitini söyleyeyim mi? Şu yol 5 aydır bu halde. Oradan gelen aracın kaldırdığı tozu düşünebiliyor musun? Yemek yedirdiğim bir yer. Ve biz ona bir çözüm bulamadık ki neymiş işte randevu, bilmem ihale, bir sürü işlemler yapıldı. İhaleyi alan firmayı bekliyoruz gelmesini. Ya sonuçta bu hem müşterimin mağduriyetidir hem benimdir. Yalnız biz değiliz yani burada hepimiz aynıyız. Öğrenci çıkış saatlerinde bir burada olsanız da görseniz, öğrenci çıkış saatini görürseniz çöpler yerlerde ya gerçekten düzgün değil ya. Bayağı bir eğitime ihtiyaç var. Okul çıkışlarda özellikle aşağıdaki meslek lisesi ve Anadolu Lisesi'nden çıkan öğrenciler birbirleri arasında çok büyük bir kavgalar oluyor. Affedersiniz nasıl söyleyeyim? En basiti ya, komşumun dükkanına girip bıçak alıp da yürüdüğü vardır. En basit örneğini söylüyorum size. Yani Normalde akşamüstü polis geliyordu. Ben bu sıralar görmüyorum. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Hani o okuldan, karakoldan gönderiyorlardı çıkış saatlerinde. Ben bu bir süredir görmüyorum mesela. Çünkü onlar da bıktı. En azından polisi gördükleri zaman bir hurra, bir kaçışları oluyordu yani. Çıkış saatlerinde muhakkak hem aşağıda hem burada olması gerekiyor. Olması gerekiyor ki bizim için de önemli. Yani bir anda bir bakıyorsun sandalye uçmuş, ne oluyor anlayamıyorsun. Hem merkezi yerlere uzak olmasından kaynaklanıyor bence veyahut da orası bir dağ başı olarak mı düşünüyorlar, ne düşünüyorlar onu da bilmiyorum yani. Abimin bir esprisi vardı, seçim yatırımı bu yol dedi. Seçim yatırımını da geçtik, seçim yatırımı da olmadı, geçtik. Herhalde muhtarlık yatırımı olacak bu. Bir an önce çözülmesi lazım. Özellikle yolumuzun ve öğrencilerin okul çıkış saatlerinde güvenlik artırılması gerekiyor ki o çocuklar birbirlerine zarar vermesinler. Şahittir, kendileri de şahit olmuştur çoğu mevzuya. Bir dönem neydi ya, baltalarla birbirlerine girmişlikleri var çocukların.
Durak harcı inip binme olmaması lazım. Duraklarda inecek, duraklarda binecek. İddialaşıyor. Ben burada ineceğim diyor. Nasıl indiremiyorum? Durak yok, bir şey yok. Kavşak, arabalar gelip geçiyor. İndirdim, durdum, hadi çarptı ona bir arabanın birisi. Hadi ben suçluyum. Onu düşünmüyor ki. İndirmesem kavga tartışmaya giriyor hemen yani, hararetleniyorlar. Bıktım yani vallahi. 37 sene oldu, bıktım yani. Şu an patron şoför bulsun hemen bırakıp gideceğim yani. Ya diğer başka yerlerde de var bozuk yerler çok. Var yani, yok değil yani ama işte gezeceksin, göreceksin. Biz hangi birini söyleyelim? Mesela burada vardı birkaç yer, söyledik, yaptılar bak mesela. Dün yaptılar yani. Bilmiyorum, buraya da 8 ay önce geldim, burası kapalıydı. Yeni açılmış burası. Mesela burası daha yapılmadı mesela şimdi. Yani burası yapılması lazım. Açtıysanız bu yolu mesela şimdi buradan arabalar gelip geçiyorsa yapılması lazım yani.